Evet aşkım, neredeyiz?
Evet, şu an neredeyiz? Giresun Dereli Yavuz Kemal Kulakkaya Yaylası'ndayız.
Çok soğuk.
Bugün günlerden ne?
<laughs> Pazartesi.
<laughs> Ayın kaçı? Aralığın yirmi sekizi.
Evet.
Pazartesi. Evet, merkez kısmında rüzgar var. O yüzden bayağı soğuk. Burada aralarda sote yerlere girmeye çalışıyoruz. Güneşin olduğu taraf, direklerin olduğu tarafta orman işletmenin dolum deposu var. Dolum deposu ne?
Ney?
Kütük dolum deposu.
Biz bu gece burada kalmayı düşünüyoruz. Ama şu an sadece düşünüyoruz. Bakalım.
Evet.
Zaman ne gösterir?
Yaklaşık yedi derece gösteriyor. Evet, burası şu anki olduğumuz yer yedi derece olabilir. Ama yaylanın olduğu taraf, halimi görüyorsun.
<laughs>
Eksi yedi gibi. Rüzgar, yani çok hafif bir rüzgar var ama acayip derecede donduruyor.
Soğuk. Aynen.
İkinci monta geçmedik daha.
Ben geçtim. Ama diğer montumu çıkardım.
Aslında ormancı abilerin gitmesini bekliyoruz. Onlar kızıyorlar çünkü. Hafta içi olduğu için bugün mesaideler.
Evet.
O yüzden keşif yapıyoruz.
Bakalım. <laughs> Düşmeden varabileceğiz mi? Bakalım. Kalabilecek miyiz?
Bu gece, dün gece Google'dan baktığımızda eksi on bir dereceyi gördü burası. Ve biz bu deneyimi neyle yapacağız?
Neydi?
Araçüstü çadırla.
Evet. Soğuk. Evet, araçüstü çadırla kalacağız ama çadırın içinde ufak bir ısıtıcı yakmayı deneyeceğiz.
Eksi on, eksi on beş uyku tulumu var.
Yorgan var, battaniye var.
Yorgan var, battaniye var. Bakacağız.
Evet. İlk kez bu kadar soğukta çadırda kalacağız. İnşallah kalabiliriz. Bakalım.
Çek.
Soğuk mu aşkım?
Yani şu an soğuk değil bence. Rüzgar birazcık zorluyor adamı. Ama ormancı abilerimizden izin istedik, vermediler.
Biz ne yaptık?
Biz de gezdik, tozduk, onları kandırdık. Ben ha gireyim dedim. Gelen de giden de olmayınca burada kaldık. Bugün sucuk yapacağımız için
Tam ben diyecektim, ağzımdan aldım.
<laughs> mangal kömürü getirmedik. Arabamızda her zaman gezdirdiğimiz pellit odunu. Bununla beraber hemen bir köz yapıp görüyorsunuz. İnşallah
Pişer.
daha öncekilerde olmuştu.
Neyse, pişmezse tüpümüz var, tavamız var.
Aynen.
Tavada yapar, bir ekmek arası götürürüz. Ben gece nasıl olacak onu merak ediyorum.
İlk geldiğimiz yere geldik.
Her zaman ilk gördüğün şey zaten daha iyidir.
Yani yukarıda tomrukların içinde bağırma sesleri geliyor, ateş sesi geliyor. Ormancı bir şey demiyor. Ben özellikle izin istediğim halde kibar kibar.
İyilikten maraz doğar derler ya. Güneş yine kendini gösteriyor ara ara. Bu çadırımız. Burada kalacağız.
Hey, aşkım çıtlak atıyor.
Yapacağız.
Bence kapat, çok sıcak oldu.
Evet.
Burası çadırımızın içi. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama.
Bütün her şeyimizi buraya yığdık.
Evet, uyku tulumları,
Daha akşam altı ve karanlık.
battaniye.
Dışarısı soğuk. Rüzgarı hissedebiliyor musunuz bilmiyorum. <laughs> Dışarıda ama bu çok iyi. Tabii çadırın içinde ateşli
Çok sıcak oldu ama gerçekten, biliyor musun şu an? Yakmamamız lazım.
ısıtıcılar yakmamamız gerekiyor. Ama şu an bunu denemek için sihte attık ve yaklaşık şu an iki dakikadır anca yanıyor. Ve içeriği de ısıttı yani.
Isıttı.
Korkacağımız kadar da değil yani. Dışarısıyla içerisinin arasında bayağı fark var.
Evet. Bence de. Şöyle. Bizim Göktuğ'un beşik koruyucuları bizim çadır koruyucu oldu. Ben şu an çadırda oturuyorum. Boyu bu şekilde. Şu yukarıda bir filimiz var. Niye öyle ses çıkarıyor?
Kıstım, deniyorum şu an.
Ha. Cipsimiz, çerezimiz, uyku tulumlarımız
Ve Vodafone T V'miz.
ve Vodafone T V'miz, yorganımız. Her şeyimiz burada. Saat daha altı, illaki çıkacağız mecbur yine dışarı. Ama baya baya ısıttı şu an yani içeriği bu.
Evet. O yüzden
Kapatıyoruz.
üç dakika yandı yeter.
Evet, bence de.
Soğana kadar da kalsın. <laughs>
Hı, günaydın.
Günaydın. Ben bu gece nöbet tuttum.
Ben de uyudum.
Ben uyudum. Sen de nöbet tuttun mu? <laughs> Bu gece soğuktu. Ama çadırın içi beklenilenden iyiydi yani. Biz bu kadar beklemiyorduk.
Evet. Ki fırtına bile oldu yani.
Dışarı, evet, saat gece yani sabah saat dört ila beş arası muazzam derecede fırtına oldu. Ama üşüme konusunda hiçbir şekilde üşümedik.
Beremiz ve boyunluğumuz vardı sadece. Bir yorgan, bir de battaniyemiz var.
Bir battaniye. Yani üstümüzde giyimli gerçi bak, polar, bir sivit, bir montla yattım ama yani aslında çıkarabilirdim şu montu. Belki gece soğuk olur da üşürüm korkusuyla gene de ne olur ne olmaz diye çıkarmadım.
Evet.
Uyku tulumlarını hiç açmadık.
Çünkü gece uyun, uyandıktan sonra, hani üşüyüp de uyandıktan sonra bunu giyinmesi, kalkması, gitmesi, o, hiç gerek yok.
Evet, kendimizi ısıtamazdık.
Ama bugün güneş var.
Evet, dokuzda uya, dokuz mu, dokuz buçuk muydu ya?
Evet, dokuzda uyandık.
Şu an saat on buçuk. Güneş de çadıra vurdu. Çadır ısındı baya baya.
Rüzgar kesildi. Kar don yapmıştı gece.
Evet.
Onlar yavaş yavaş çözüldü. Kahvaltı yapacağız.
Menemen.
Kahvaltıdan sonra yaklaşık bir buçuk saatte aşağıya ineriz.
Şu çıkamadığımız yere bir deneriz, belki güneş eritir.
Yok.
Eritmez mi?
Eritmez.
Gece bir buçukta mı ne yattık zaten?
Kahvaltı. Evet, ben altıda, akşam saat altı, zaten beşi on geçe akşam ezanı okundu.
Altıdan beri <laughs> çadırdayız. Akşam altıda.
Akşam olmaya başladı.
Ay şöyle dur, parladı. İyiydik ya, ben tahminimden iyi geçirdim valla.
Evet, bence de.
Donarız diye bekliyordum.
Bence de. Saat beşi on geçe akşam ezanı okundu işte. Saat altı gibi çadıra girdik. Ve hala çadırdayız.
Evet.
Ara ara tabii dışarı çıkmak zorunda kaldık. <laughs>
Malum sebeplerden dolayı.
Dışarı çıktık. Çadırın o açma tarafını fazla çekemedik aslında. Çekim videosu yapamadık açmayı da. O açarkenki çektiğimiz başlardaki ipler vardı. Onları sabit bıraktık.
Evet.
Onlar biraz rüzgardan çok ses yaptı. Geri kalan da çok büyük bir ses olmadı.
Hem de dedik ki çıkınca kapatalım dedik.
iki üç defa çıktığım halde kapatmadım.
Her seferinde çadıra girince aklımıza geldi.
Yani şöyle bir şey, aşağıya indiğimiz zaman o rüzgar çok olduğundan yani eksi yedi, sekiz, dokuz o civarları gösterdi işte. Orada hemen bir an önce işin, bütün işlerini <laughs> halledip arabanın içine girme peşindesin.
Evet.
O yüzden her girmeye o ipi unuttuk, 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 unuttuk.
Gerçi ben uyudum, beni çok rahatsız <laughs> etmedi.
O şekilde geçti. Sen uyudun.
Ya o fırtınayı falan duydum işte sadece. Ara ara bir gözümü açtım ama üşüyerek uyanmadım. Yani öylesine uyandım.
Ya sadece bulunduğun yere Google'a yazıp da e, adre şeye bakıyorsunuz ya, hava durumuna falan bakıyorsunuz ya. En iyisi o yani. Uygulamalarda çok da şey görünmedi.
Evet.
Çok da verimli gibi değildi. E, dün mesela üç beş derece falan yazıyordu ama öyle bir şey yok. Her yer dondu. Çatır çutur etmeye başladı yani biz gezmeye başlarken, dışarı çıktığımızda falan. E, burada maksimum eksi dört dereceyi gördü işte gece. Hissedilen de sekiz derece falandı.
Eksi, eksi sekiz yazıyordu.
Eksi sekiz derecelerde falandı. Hissedilen yazanda. Akş-, yani sabaha karşı saat dört ile beş arasında, e, saatte kırk kilometre hızla bir şey gösteriyordu. Valla ölç, ölçmedik ama <laughs> bayağı bir rüzgar vardı yani.
Çadırın üstü böyle bir sallandı. Evet.
Yani full vardı zaten, sürekli vardı. Ben zaten bu kamera işine alışamadım ki, ben kamerayı konuşuyormuşum gibi değil.
<laughs> Olsun.
Yok parladı, yok bilmem ne oldu.
Olduğu kadar.
Kahvaltıyı yapıp işte bir buçuk iki saatlik yol var, aşağıya eve gidip çocuk da var, çocuk alınacak. Ondan sonra birazcık kestirmeyi düşünüp akşam işe gideceğim.
Evet.
Öyle.
Kahvaltıda görüşürüz.
Evet, kahvaltı hazırlıkları nasıl gidiyor?
Hava çok güzel bugün. Bir gram bulut yok.
Evet.
Çünkü aradığımız hava bugün var burada.
Aynen. Dün bulutluydu. Bugün bayağı açık. Hafiften bir esinti var biraz.
Bir şey yapmıyor ya, rahatsız etmiyor.
Çok da rahatsız etmiyor. Burası da orman işletmenin tomruk deposu. Biz tabii onun biraz daha alt kısmındayız. Evet, dün gece dediğimiz gibi eksi sekizleri falan gördü. <clears throat> İlk defa çadırla beraber bu kadar soğuk bir havada kaldık. Sırf deneme amaçlı kaldık zaten. Evet, şu gördüğünüz ip, açarken kapatırken ki kullandığımız ipi dün sabitlemediğimiz için yani en fazla sesi dünkü rüzgara bu yapmış oldu. Çadırdan biraz bahsedeyim size. Çadırın iki taraflı girişi var. Bu şekilde yağmur almaması için. Bunları da bu demirle beraber yani sundurma şeklinde yapılmış oluyor. Aynı şekilde diğer tarafta da var. Diğer taraf rüzgar bu taraftan geldiği için bu tarafa açmadım. Teleskopik bir merdivenimiz var, katlanabilen. İstediğin şekilde açabiliyorsunuz. Araca zarar vermemesi için çadırın kendisinde şöyle takma yerleri var. Çadırın içi de çarşamba pazarı gibi. Evet, şu an gördüğünüz gibi şu yan taraftaki beyazlıklar, bunları biz kendimiz taktık. Belki soğuk, çok soğuk olursa hani dışarıdan bir rüzgar falan gelir diye her ihtimale karşı aldık. Yani iyi de oldu. Yanımızda şöyle videoda da göstermiştik zaten, dün soba almıştık. Çerezlerimiz merezlerimiz yanımızdaydı. Dün gece soğuk olduğu için altıda girdik çadırın içine. Uyku tulumlarını kullanmadık. Aracın üst kısmında şöyle buradan açma yerimiz var. Buradan da Bu şekilde açabiliyoruz. Bu şekilde, aynı şekilde bu tarafı da açabiliyoruz. İşte bu tarafta bu taraf. Diğer giriş tarafı da bu taraf. Şöyle bir çadır aldığımız yerde <clears throat> ayakkabılık var. Ayakkabılarımızı buranın içine koyuyoruz. İnip çıkarken burada bu şekilde kullanıyoruz. Bunlar ayakkabı yerlerimiz. Şimdi en çok sorulan ve merak edilen konu bu çadırın altındaki şunlar. Tartar mı, tartmaz mı? Arkadaşlar bunlar normal port bagaj için kullanılandan korunaklı, daha kalın alüminyum bir yapısı var. Bir de e, aracın zaten buralarda yerleri var. Bu direklere veriyorsunuz bu ağırlıkları. Yani yaklaşık dört yüz kilo falan çok rahatlıkla şey yapıyor. Ha. Mesela bunu kapattığımız zaman yolda ses yapıyor arkadaşlar. Daha doksanı yüzü geçtikten sonra sunroof sesi gibi bir ses gelmeye başlıyor bu çadırda. Biz zaten bu arabayı hani böyle çadır kullanmak için aldık. Biraz daha geniş olsun. Hem binek olsun hem geniş olsun. Hani aracın arka koltuklarının kendinden bağımsız olması, ileri geri gitmesi, arkaya yatması, öne katlanması ve vidalı sistem olmaması, mandallı sistemle beraber istediğin şekilde koltukları falan çıkartman, kaldırman kolaylığı olduğu için hani bu arabayı tercih ettik. Çadırı Mayıs ayında aldım ben. Yaklaşık altı bin, altı bin iki yüz lira civarındaydı. altı bin iki yüz lirayı buldu işte bize. Aldık. O, o zamanlar biliyorsunuz araba piyasası biraz uçuyordu. Araba alalım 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 diyene kadar biz Eylül ayında alabildik arabayı. Yani o aradaki süre zarfında da çadır yattı. Biraz da arabayı çadır için almış olduk. Yani ilk gezimizi zaten Sinop'ta yaptık. Daha sonra Ordu Ulubey'e geçtik. Ulugöl'e geçtik. Daha sonra e, Gölköy'deki Ulugöl'e geçtik. Burada Aymaş denilen bir yayla var. Giresun'a bağlı, yine Kümbet'e bağlı. Orada kaldık. Şimdi en soğuk bu oldu. Ve genel itibariyle de çadırdan memnun kaldık. Normalde donarız, ölürüz diye bakıyorduk. Deneme yapalım dedik. Ama beklediğimiz gibi olmadı. Şurada büyük bir otel var. Buranın arkasına doğru zaten devam ediyor bu yayla. Yani merkezi yeri burası yayla.
İki yumurta yeter mi?
İki yumurta yeter mi? Bilmem.
Bence yeter. Çok da yumurta olmasın yani.
Yani olsun. Arkadaşlar biz zaten YouTuber falan değiliz. Yani böyle ge- gezdikçe e, video çekip atmaya çalışıyoruz. Öyle çok bir ekipmanımız falan da yok. E, telefondan falan çekip. Hani bunu amatörce çekilmiş bir şey.
Amatörce.
Eğer hani sorusu olan arkadaşlar falan olursa soru cevap şeklinde cevap vermiş oluruz. Çünkü anlatırken hani bizim kaçırdığımız şeyler olabilir. Merak ettiğiniz şeyler olabilir. Hani araçüstü çadıra merakınız varsa elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışırız. Zaten biz hani Karadeniz'deyiz, Giresun tarafındayız. Yakınlarda arkadaşlar varsa da gerekli bilgilendirmeleri yaparız. Ama güzel bir şey yani. Denemenizi tavsiye ederim. Zaten pandemi dönemindeyiz. Bunalıyoruz, sıkılıyoruz. Her fırsatta kaçmaya yer arıyoruz. Soru ve cevaplarınız olursa yorum kısmına yazıp beğenip abone olmayı, bu lafa da zaten çok <laughs> ayar oluyor.
O olmadan da olmuyor ama.
<laughs> O olmadan da olmuyormuş. Elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışırız. Eğer bu bölgelerde, yani Giresun tarafında, yani Trabzon olur, Ordu olur, e, merak ettiğiniz yer olursa hani oralara da gidip oraları da gösterebiliriz size.
Evet. Yaylada kahvaltı. Olmuş mu aşkım?
Hazır. Ne?
Olmuş mu?
Yemedim ki.
Görüntüsüne bak en azından.
E, olmuş.
Minik bir çaydanlığımız. İşte kahvaltımızı yapacağız. O çok güzel ya.
Az önce kuşlar vardı burada. Nerede onlar?
Uçmuşlardır belki.
Bah.
<laughs> Hadi bize afiyet olsun. Kampın daha sonuna geldik. Biz gidiyoruz. Demek istediğim bir şey var mı?
Evet, dün gece çok soğuktu. Ama çadırımız sıcaktı. Bayağı rüzgar vardı. Aracın üstünde olmamıza rağmen rüzgar bizi etkilemedi. Bugün hava çok güzel. Giresun merkezde de güzelmiş. Biraz soyunduk dökündük. Biraz daha soyunup döküneceğiz. Ee, çöplerimizi aldık.
Ve gidiyoruz.
Kampın, kampın altın kuralı neydi?
<laughs> Çöplerini topla. Nasıl bulmak istiyorsan öyle bırak.
Evet. O yüzden başka kampta görüşmek üzere.